Gülüm benim ya. Nasıl özledim biliyor musun? Hiç belli değil yani.
Ben de seni çok özledim.
Ben daha çok özledim. Ben baya baya yani burnumda tuttun ya.
Şevkat.
Acayip özledim.
Şevkat, ben niye geldim Ankara'ya? Sen hani hemen gelip dönecektin?
Sen üstüne bir hırka mırka bir şey getirdin mi? Çünkü serin, gece bayağı serin yapıyor burayı.
Getirdim.
Ha iyi.
Kimin düğünü bu?
Bu aç mısın sen?
Yedim uçakta ben.
Ha, afiyet olsun. Yani açsan Kızılay'a giriyoruz bak şimdi burada güzel dönerciler var. Döner ısmarlarım sana.
Hı. Sen bir sürpriz falan dedin. Ne sürprizi bu?
Da tabii yani yediysen artık herhalde yemezsin döner. Akşama yeriz artık.
Sürpriz.
Sürpriz. Sürpriz işte normal. Adı üstünde sürprizin şey mi olur sürpriz yani. Sürpriz. Gelinini getirdin mi sen?
Getirdim ya.
Ha getirdin tabii doğru şey doğru.
Da o kız olacak mı o gelinlik?
Olur olur. Olur ya olur şey olur. Zaten kızın kafayı kes. Beden aynı sen yani. Değil mi? Üstüne biçilmiş gibi olurcuk olur. Olur.
Hı.
İşte bak burası benim doğup büyüdüğüm ev. Hayatımın en güzel günlerini burada geçirdim.
Çok şirinmiş.
Öyle. Zaten Şirinler yaşardı burada. Dedem de Şirin babaydı. Biz şu kapıyı kullanırdık giriş çıkış için.
Keşke yıkılmasa ya. Değil mi?
Ağzından bal damlıyor gülüm. Zaten yıkılmayacak. Vazgeçtim satmaktan.
Aa.
Dedem rüyama girdi. Dedi o evin bahçesinde yatır var dedi. Satma evi dedi.
Ne yatırım?
Katır baba yatırı. Yani satarsan çok fena teper dedi. Ben de tırstım vazgeçtim.
Şaka yapıyorsun.
Ya ben böyle işte maneviyatlı rüyalar falan görünce biraz şey... Dur ben de yapmışım.
Ev yıkılacak da keşfe geldik. Siz buralarda mı oturuyorsunuz?
Buralarda oturuyoruz. Da yıkım falan olmayacak. Bu ev benim.
Kardeş bura Aktaş Diker'in evi. Gidin bakın hemen yıkın dedi. Biz onu biliriz.
Kardeş, ben Aktaş'la konuştum. Yıkım falan olmayacak. Hatta kendisine de söyledim. Yıkım olacaksa önce beni yıkmanız gerekir.
Gerekirse seni de yıkarım lan.
Lan o elini indir.
Şevkat, hayatım lütfen sakin ol.
Dur bebeğim dur. Konuşuyoruz tamam sakin.
Toz ol git lan şimdi yıkarım seni buradan.
Oğlum o elini indir dedim. Laftan anlamıyor musun sen?
Hayırdır lan Şevkat?
Gençler hoş geldiniz.
Bu iş Burcu'ya benziyor. Uzamasın gidelim.
Dur bir dur. Söyle o Aktaş'a. Ben kuantum fizikçisi değilim. Ama imkansıza yakın ihtimali mümkün bilirim. Anladın?
Yo, anlamadım.
Eğer yıkıma gelirseniz o kepçeyi sizin götünüze sokarım. Şimdi anladın?
Anladım.
Aferin. Fizikten geçtiniz lan. Biraz da beden eğitimine abanın oğlum. Öyle şekilli minibüsler falan. Ha? Şekil şemali de. Beyler sağ olun lan. Eyvallah. Hadi siz kahveye gidin de ben yengenizi bırakayım geleyim. Hadi.
Şevkat bu ne ya? Yüreğim ağzıma geldi.
Korkma ya. Spor bu gülüm. Adamı zinde tutar. Bak mesela bizim mikrop her sabah böyle uçuşlar yapar.
Merhaba yenge.
Merhaba.
Merhaba yenge.
Merhaba.
Şunun kahvede bir kara kutusuna bakak la. Düşüş sebebini bir öğrenelim neymiş.
Hep bir makara, hep.
Hadi yürü. Seninle biraz uçan tekme çalışacağız o zaman artık. Böyle bir uçma yok la.
Al Pelin abla. Yoldan geldin, acıkmışsındır.
Teşekkür ederim canım. Çok güzel görünüyor.
Hepsi organiktir.
Organikmiş. Bir de organik çıktı başımıza. Organik olsa ne olur, olmasa ne olur yavrum. Yani hepsi aynı yere gitmiyor mu? <clears throat> Anam. Bir ter basıyor bana arada. Bir ateş basıyor, bir şeyler oluyor. Menopozlandım da ondan yavrum. <laughs> O yüzden bazen ağzımdan çıkanı kulağım duymuyor.
Oğlum Allah razı olsun la. Vallahi nasıl böyle Hızır gibi yetiştiniz. De. Lan Murat oğlum kazmayla gelmek ne la? Ne yapacaksın, adamın kafasını mı çatlatacaksın orada?
Ne yapaydık kardeş? Kürekle mi geleydik la?
Git ya ruh hastası. Neyse ben gideyim de şu müteahhitle bir konuşayım, sıcağı sıcağına bir daha başka bir maraz çıkmasın bari.
La ben konuşayım Şevkat. Sen şimdi gideceksin adama atar yapacaksın. İş büyüyecek. Ben gider tatlı tatlı konuşur hallederim.
Tatlı tatlı.
He.
Konuşsun la işte tatlı tatlı.
Tatlı tatlı. Lan siz herhalde kendinizi çok sempatik falan zannediyorsunuz.
La sen bana bırak. Ben tanıyorum herifi. Evi de biliyorum. Gider işi çözerim ben.
Atma lan.
La şerefsizim biliyorum. Kepçe operatörüydü lavuk. Sonradan büyüdü havalandı. Ama onun havası bana sökmez. Meteoroloji haritası yanlış o lavuğun. Dur ben o işi çözerim, sen dur.